Herkese hayırlı kandiller. Oruçlarımız kabul, dualarımız kabul olsun. Sabaha kadar ibadet edeceğiz. Dualarda buluşalım diyorum. Tabii ki günlük bakımımızı yine yapıyoruz. Sabah ve akşam temizliyoruz. Cildimiz yağlıysa bunu üç aşamalı, iki aşamalı olarak da ilerletebiliriz. Bu arada bol suyla sonra duruluyoruz cildimizi. Hafif masaj yapalım. Her zaman çok hafif yapalım. Akne varsa lokal olarak cildimizi temizleyelim. Yine tonik işlemi bakın bugün de yine pamukla yapıyorum. Sonrasında sprey şeklinde de kullanacağım. Bu şekilde iki türlü de kullanabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Göz makyajı yapıyorsanız özellikle tonikten yararlanın. Çünkü doğaldır. Bitki özlerinde olduğu için herkese tavsiye ediyorum. Tüm sitelerden de alabilirsiniz. Yine ben tabii ki bir kol mesafesinden yine yapıyorum. Şimdi e, olmazsa olmazlarım kolajen maske, havai maske, botoks serumumuz. Yine uygulayacağım kolajen serum, C vitamini serumumuz ve hyaluronik asit. Bunlar benim olmazsa olmazlarım. Herkese de tavsiye ediyorum. Bu arada ben hepsini bazen karıştırıyorum. Onu da söyleyeyim. Böyle karıştırarak eğer vaktim yoksa, şu an ibadet edeceğim için çok vaktim yok. O yüzden hızlıca yapmaya çalışıyorum. Göz çevreme botoks sürdüm. Hepsini bir arada bu şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi kolajeni tekrar üzerine ekleyeceğim. Öyle masaj yapacağım. Sabah akşam rutinim değişiyor cildime göre. Size analiz yaptırarak ürünleri bu şekilde kullanabilirsiniz. Bizim önerimizle beraber hafif hafif masajlar yapıyorum ve masajlara devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı kandiller. Görüşmek dileğiyle.